Merhaba arkadaşlar. 7 Haziran 2024 tarihinden yine Kanal Asma Kabağı'nda beraberiz. Şimdi arkadaşlar bu bizim 6 çerçevelik strafor kovanlara ölçülere uygun kendi tasarladığımız pazara petek balı çıkartmak için karakovan peteği olarak dizayn edilmiş bir küçük kovan modeli. Bu çerçevenin içerisi 800 gram ile 1 kilo bal alabiliyor. Öyle tasarlandı. Bu kovanımız görüldüğü üzere önceki yıllarda da olduğu gibi aşırı sıcaktan çatlayıp öldü. Ana kutularımız öldü. Çok daha büyük kovanlarımız öldü. Hani birisi diyecek ki ya kardeşim orada çok az bir arı varmış. Evet, takviye falan verecektik. Güçlendirecektik. Çalışıyorduk. Bakıyorduk. Bugün kontrol edelim dedik. Sıcakta maalesef hepsi çatlamış, ölmüş. Petekler de aşağıya inmiş arkadaşlar. İşte arkadaşlar arı sıcaklık ilişkisinin bir ispatı daha. Hadi bakalım o bizim Kanal Asma Kabağı'ndan ve Facebook'taki paylaşımlarımızdan ısıtma sistemi çalarak ısıtma sistemi yapıp para kazananlar şimdi bir de kovan için soğutma sistemi yapsınlar arkadaşlar. Ben biliyorum nasıl yapacağımı ama buradan paylaşmayacağım. Çünkü biz Türk milleti çalarak bir başkasının emeğinin üzerinden para kazanmayı çok iyi beceren bir toplumuz. Şunu diyemiyoruz. Kardeşim ya sen bunu yapmışsan gel parasını ben koyayım. Bu kadar düşünebilirsen bunun çok daha ilerini sermaye verirsek, senin önünü açarsak çok daha ilerini yaparsın. Ve bunu biz dünyaya da satabiliriz. Böyle düşünmüyoruz. Herkes deve kuşu ve kaplumbağa gibi düşünüyor. Çalarak bir yere varacak. Fare bile varamamış kardeşim.